Kingo Disco
Nurdan.
Buyurun Nurdan.
Gel Nurdan.
Sorayım mı? <laughs> Şimdi şey diyecektim.
Ver.
Sabah programlarında çıkıyorsunuz, yani haber spikerliği yapıyorsunuz. Kendinizi özgün buluyor musunuz? Yani diğer sabah haber sunan sunuculara baktığınızda ya bu adam beni taklit ediyor diyor musunuz?
Bir gönderme yapmamı istiyorsun. Yapmayacağım. Ama şöyle bir şey, bu Afyon burada Kocatepe Üniversitesi. Şöyle biraz sallamak istiyorum. Nurdan geçen ay belgesel çekmek için İSTV'ye Afyon'daydık. Ya o Karahisar Kalesi ne acı ya. O ne ya? Şöyle bir şey var. Hiçbirimiz koltuğa bekimizi yapıştırıp kalamayız. Bizden sonra gelecek adamlara önleri açık olacak. Çok gençler, çok başarılılar. Elbette birbirimizden bir şeyler alacağız. Ama eğer danışmanlık yapmamı isterlerse biraz para karşılığı yapabilirim. Öyle şıklık olur yani.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Oğlum o kadar acayip kitap reklamı yaptım ki deli gibi satacak.
Vay. Okan Bayülgen sundu ya.
Evet, evet. Sonra diğer soru. Hemen kapat. Biraz Mesut'a bak. Sonra kapat. Bir de
Birkaç sorum olacak benim konuklarınıza.
Mesut'un kitabını al. Mesut'un kitabını al.
Tamam, konuklarınıza birkaç sorum olacak.
Ya sağ ol Okan'cığım.
100 bin dolar biliyorsun değil mi?
Bakıyorsunuz ama gerçek.
Fazlası var.
Evet. Buyurun, soru geliyor.
Mesut abi merhabalar. Size Mesut Bey demek içimden pek gelmiyor.
Merhaba. Sağ ol abiyim çünkü.
Sanki abim gibi hissediyorum sizi çünkü.
Sağ ol.
Mesut abi, size 100 küsür kilodan beri ben takip ediyorum. <laughs> Yanda gördüğümüz şekilde. Mesut abi, bir ara siz şeyi bırakmıştınız. İşte program bırakıldı. Daha sonra sadece cumartesi pazara çekildi. Daha sonra hafta içine döndü vesaire. Hani bunda da zaten sizin belli bir yakarışlarınız vardı zaten. Hani cumartesi pazar sabah 6.30'da 7'de kim kalkar da beni izler vesaire gibi ama biz izliyorduk her zaman. Bunu hani açıkçası şunu merak ediyorum. Bu kadar sıkıntı yaşanılan açıkçası sizin gibi
Gel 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 buraya gel.
Devam ediyor ama değil mi?
insanların çok fazla konuşmasını istenmeyen bir basında nasıl başardınız hafta içi tekrardan programa çıkmayı çok merak ediyorum. Siz benimle dalga geçin. Çok iyisiniz, muhteşemsiniz. Üçünüzü de seviyoruz ama ne yapalım, yapacak bir şey yok artık.
Tamam, tamam.
Emel.
Emel çok güzel bir soruydu. Çok teşekkür ederiz. İyi geceler.
Enfes, enfes.